Aferin sana kızım. Aferin sana. Vallahi benden güzel yaptın kızım, dur. Tamam. Bak.
<laughs> Bir tane daha, bir tane daha.
Ama yeter kızım, bir tane olduğu zaman yeterli. Çünkü çok fazla yaparsak her tarafı yakarız. Şöyle bizim kendi logomuz arkadaşlar.
Şimdi buna.
Tamam söyle.
Tadını sen koy tezgahına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün pazar
Bugün ramazan pidesi yapacağız bugün.
Ramazan pidesi yapacağız.
Arkadaşlar bugün ramazan pidesi yapacağız. Evde böyle normal fırından almış gibi çok güzel bir ramazan pidesi yapacağız arkadaşlar. Lütfen herkes denesin. Hani ben yapamıyorum zor demeyin. Yani yapımı çok kolay. Hemen birkaç tane şey göstereceğim şimdi.
Baba ben koyabilir miyim?
Dur koyacağız, bekle kızım.
Ben koyacağım ben.
Normal kuru mayamızı döküyoruz bir tane kasenin içine.
Baba ben koyacağım.
Yarısını koydum kızım.
Kalan ben de koyacağım çok.
Tamam koy. Koy bakalım. Yarısı ama yeter, hepsini <laughs> koyma hepsini. Dur. Kızım hepsini dök. Al dök. Al dök.
Bak demiştim sana.
Aynen. Bir paket mayanın hepsini döküyoruz arkadaşlar. Mayamızı çalıştırmamız lazım önce. Kızım bu maya çalışmadan olmaz. Bu kuru maya ya. Bunu çalıştıracağız. Bu nasıl çalışır biliyor musun? Üstüne su dökeceğiz. Ondan sonra bunu çalıştıracağız. Dur bakayım.
Ama ben karıştıracağım.
Yarım çay bardağı kadar su döktük arkadaşlar.
Ben karıştırabilir miyim?
Şöyle karıştırıyorum.
Ya ben karıştıracağım.
Bunu bir kenara koyacağım. Al karıştır. Şöyle bir tutam kadar da şeker atıyorum arkadaşlar. Mayanın çalışmasına çok yardımcı oluyor. Yani bayağı güzel oluyor. Bekle kızım bir dakika dur. Bunu böyle karıştırdık. Bunu kenara alıyoruz. Tamam. Bütün şeyi bu. Bunu kenara aldık. 2 su bardağı su koyuyoruz arkadaşlar. Un koyacağız.
4 su bardağı un koyacağız arkadaşlar. Sonra elimizi karıştıracağız değil mi baba?
Dur bekle.
Şimdi bekleyin arkadaşlar.
Cıvık bir hamur elde edeceğiz. Onunla değil, bekle. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Yani normalde bunu tezgahla da yapabilirsiniz. Tezgahın üzerinde de yapabilirsiniz ama işte çocuk olunca ben de mecbur öyle kabın içerisinde yapmış bulundum.
<laughs> Yapışkan yapışkan. Böyle mi?
Evet böyle. Bekle. Bir dakika dur. Bak göstereyim sana nasıl yapacaksın. Şimdi arkadaşlar böyle cıvık. Yani normalde elinize yapışıyor ama çok hızlı hareket ettiğiniz zaman elinizle bunu bu şekilde böyle vurarak yapıyorsunuz. Yani böyle cıvık bir hamurun olması lazım. Şimdi bunu alacağız.
Anne elim cıvık cıvık oldu.
Bunu tezgaha alacağım arkadaşlar. Şöyle tezgaha az bir şey un serpiyoruz.
Elim yapış yapış oldu.
Şöyle bu şekilde arkadaşlar bu hamuru böyle sinirinizi hamurdan çıkararak yoğuruyorsunuz.
Eğer çocuğunuz varsa çocuklarınıza deyin ki hadi kızım hadi oğlum deyin ve yaramazlık yapmasınlar. Çünkü benim elim yapış yapış oldu.
Dur kızım dur.
Biraz sonra maya koyacaksın ama.
Arkadaşlar tam bu noktada biraz tuz serpiyoruz üstüne, bir kaşık kadar. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz atıyoruz üstüne.
Yoğurayım mı?
Yok kızım, ben yoğuruyorum.
Ya baba nasıl sıyıracağım elimi? Anne yıkayayım mı? Ama yapış yapış.
Şimdi bu hamur böyle cıvık görünüyor arkadaşlar. Siz böyle şimdi garipseyebilirsiniz ama pidenin yumuşak pofuduk olması için en önemli olay bu arkadaşlar. Şimdi tuzumuzu da attıktan sonra arkadaşlar iyice yoğurduk.
Mükemmel olacak.
Mayamızı üzerine döküyoruz arkadaşlar bu hamurumuzun. Şöyle mayamızı döküyoruz arkadaşlar üstüne.
Bembeyaz ellerim var.
Yoğurmaya devam ediyoruz ondan sonra.
Ne güzel bir oyun hamuruymuş. Oyun hamuru gerçekten değil mi?
Evet kızım dur bekle. Şimdi bu noktada üstüne biraz un serpebiliriz. Tamam yeter.
Ben şimdi de ellerimi yıkayabilirim. Ne oldu?
Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra arkadaşlar böyle cıvık kıvamdaki hamurumuzu bu şekilde koyuyoruz kabımızın içine. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu 20 dakika, yaklaşık yarım saat ne kadar beklerse o şekilde dinlenmeye alıyoruz arkadaşlar. Üstünü kapatıp dinlenmeye alıyoruz.
Tadın sen koy tezgahına hoş geldiniz yine arkadaşlar.
Kızım başladık, bitirdik, bitirmek üzereyiz bile. Evet arkadaşlar şimdi hamurumuz gördüğünüz gibi şöyle yan göstereyim. Bir dakika. Şimdi hemen
Arkadaşlar sizi çok bekletmek İstemedik.
Bekletmek istemiyorum.
Bizim hamurumuz o uzun kalıyor. Sizin hamurunuz da uzun kalıyor, değil mi?
Şimdi elimize bu bayağı böyle yumuşak bir hamur, ele yapışıyor gördüğünüz gibi.
Tamam, anladım.
Bir dakika kızım, bir dakika bekle. O yüzden elimize yapışmasın diye şöyle bir ayçiçek yağı sürüyoruz arkadaşlar.
Ben de yapabilir miyim?
Kızım sen yapma, dur bekle. Sen şimdi un serpeceksin, bekle. Arkadaşlar şöyle alıyorum bunu. Kızım sen oradan un getir buraya, tezgaha un serp. Yavaş yavaş unla kızım. Biraz daha serp, biraz daha böyle serp. İyice yay ki etrafına unu koyacağız.
Bu kadar mı?
Hı?
Bu kadar.
Dök dök dök, biraz daha dök. Böyle dök dök dök, iyice yay. Hı. Biraz daha dök kızım. Aferin sana. Tamam.
Ben yapabilir miyim?
Dur.
Elim unlu ya, yapabilir miyim?
Dur kızım.
Yapabilir miyim?
Bekle. Bekle. Bekle bak, bu karıştırılacak bir un değil bebeğim. Bir dakika dur.
Ben de yapabilirim.
Dur, hayır bekle. Dur. Yapma yapma. Ben sana göstereceğim ne zaman yapacağını, tamam mı? Ben sana söyleyeceğim ne zaman yapacağını. Tamam.
Ama üstüne de biraz un serpelim.
Şimdi dur. Dur. Dur bir dakika.
Un serpelim, un serpelim, un serpelim.
Yeter, un serpme daha yeter. Un serpme daha yeter, dur.
Bu kadar mı un lazım?
Şimdi arkadaşlar büyüklüğünü siz kendinize, şimdi sana küçük bir ekmek ayıracağım kızım, tamam mı?
Ha, bu kadar mı un lazım?
Şöyle bir tane sana küçük yapıyorum kızım.
Neden?
Şimdi sen bunu un yapacaksın. Sen bunu kullanacaksın. Bunu ekmek yapacağız. Bekle, serme üstüne un. Şöyle arkadaşlar iki tane büyüklükte hamurumu ikiye bölüyorum.
Dokunabilirim değil mi? Zaten ellerim unlu. Değil mi?
Evet kızım, zaten un elleri. Şimdi bak sen bunu burada böyle ne yap biliyor musun? Böyle elinle böyle yuvarla bu hamuru.
Sonra biraz da un koyalım değil mi?
Bu şekilde arkadaşlar
Benim unum, benim unum.
yuvarlıyoruz. Arkadaşlar çok yumuşak, çok böyle çok güzel bir un. Yani çok güzel bir hamur, öyle söyleyeyim. Yani çok güzel bir ekmek olacak. Bunu öyle evde yaptığınız zaman kimse gerçekten bunu evde yaptığınıza inanmayacaklar. Tamam, hepsi, çok unun hepsini kullanma. Güzel kızım, hepsini kullanma. Şunu al. Bak şöyle yap. Yoğur biraz. Heh, aferin. Ama böyle parçalama parçalama.
Ne?
Yuvarlak yuvarlak kalsın. Ekmeğini bozma.
Böyle mi?
Hı hı.
Baba o zaman sen şey yap. Ben böyle yoğurayım, tamam mı? Sen de ekmek gibi yap.
Tamam.
Baba ellerimi biraz yağlamalıyım.
Dur. Hayır, yağlamayacaksın kızım. Şimdi böyle 3 tane şöyle ekmeğimiz hazır arkadaşlar. Mayalanma. Bu da pişirme öncesi mayalanma olacak. Bunlar da böyle biraz yarım saat. Demin aşağı yukarı 1 saat mayalanmasını beklemiştik. Şimdi bunları da böyle yarım saat dinlendireceğiz. Ondan sonra tırnaklayıp arkadaşlar fırına koyacağız.
Gel bakalım.
Elin güler anne babişo.
Gel bakalım kızım. Şimdi arkadaşlar pişirme öncesi bir mayalama da yapıyoruz. Şöyle bir 15-20 dakika beklemeniz yeterli. Yarım saat. Üstünü bir şeyle örterseniz daha iyi olur.
Baba ben bunu bir yüze benzettim.
Şimdi neye benzettin kızım?
Bak iki göz şaşıran bir ağız.
Dur. <laughs> Tamam. Şimdi bunun altına fırında kepek kullanıyorlar. Galeta unu kullananlar da var. Mısır unu kullananlar da var. Yani elinizde ne varsa, hangi malzeme varsa onu kullanırsınız. Ben mısır unu kullanıyorum şu an, hem de mısır unu olduğu için.
Mısır unu mu?
Şöyle.
Hiç mısır unu duymadım.
Evet kızım.
Hem de sapsarı. Burada, burada, burada.
Tamam. Dur bir dakika. Bekle. Kızım bak şuraya senin önüne koyuyorum, tamam mı? Dur. Bekle, şimdi ben sana göstereceğim. Böyle alıyoruz arkadaşlar. Buraya koyuyoruz. Şimdi yumurtalama ve tırnaklama işlemini yapacağız. Yapacağımız hareket şu. Şöyle elinizle yayıyorsunuz. Tamam kızım, bak beni iyice takip et. Şunu şuraya alayım. Bak şöyle aldım buraya. Bak iyice böyle aç. Aferin sana. Bak böyle aç. Annesi gel izle, gel gel annesi gel izle, bak Zehra Farah izle. Aferin sana kızım. Aferin sana. Vallahi benden güzel yaptın kızım, dur. Şöyle iyice açıyoruz, tamam mı? Şimdi bak ne yapacağız. Aferin sana. Çok bastırma kızım. Bak böyle yaptık, tamam mı? Şimdi elini böyle yumurtaya sürüyorsun. Tamam mı? Sonra yumurtayı böyle üstüne yayıyorsun. Yumurtayı üstüne yayıyorsun. Tamam. Bekle, tamam. Çok, çok bastırma kızım. Çok bastırma. Böyle yumurtayı da sürdükten sonra bak şimdi ne yapacağız kızım. Bekle bak. Şimdi arkadaşlar olay şu. Şöyle tırnaklarımızın şu kısmıyla böyle düz değil. Böyle parmaklarımızla değil, tırnaklarımızla şöyle yapacağız. Aferin kızım. <laughs> Tamam. Sonra şöyle biraz çevireceğiz. Etraflıca yapmaya gerek yok. Yani öyle yuvarlamanıza da gerek yok. Şöyle baklava deseni gibi bir desen yapıyorsunuz.
Böyle mi?
Şimdi bunun üstüne de biraz küncür atacağız. Tepside atarız gerçi onu.
Baba nasıl yapacağım ya?
Tamam kızım, çok güzel yaptın. Bir dakika dur, ben yapayım mı onu?
Nasıl yapacağım?
Ben yapayım mı? Bak şöyle. Kızım çok yapışkan oldu ya hamur. Tamam, çok güzel oldu. Daha sonra bunu böyle elinizin yardımıyla arkadaşlar. Şöyle elinizi altına alıyorsunuz. Allah be. Dur, dur kızım dur. Şöyle elinizin altına alıyorsunuz. Ondan sonra fırın tepsisine koyuyorsunuz arkadaşlar.
Baba bak. Oo!
Ver kızım. Ver kızım.
Böyle kalsın. Oo, nasıl da yaptım anne ya? Ekmek gibi. Şimdi nereye koyacağım? Döküyorum, döküyorum.
Dur kızım, ben döktükten sonra, tamam mı? Yumurtanın sarısını iyice sürüyorsunuz arkadaşlar üstüne.
Anne. De. Bak şöyle. Güçlü. Güçlü.
Daha sonra böyle alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tepsimize alıyoruz. Yukarıdan yukarıdan yavaş yavaş elinle yap, elinle böyle tut, böyle serp hadi. Aferin. Oh. Elinize sağlık Zehra Usta. Yavaş yavaş dök dök hadi çabuk. Arkadaşlarına söyle bakayım nasıl güzel oluyor muymuş diye.
Güzel oluyor mu?
Güzel yiyen mi?
Güzel oluyor mu arkadaş?
Mikrofona da değmesen iyi olur kızım.
Öyle değil anne.
Kızım öyle değil, öyle değil. Elini bak. Bekle tamam. Neyse olduğu kadar kızım artık böyle kalsın, bir şey olmaz. Bunu bu şekilde fırına atıyoruz arkadaşlar. Gel kızım. Hadi bakalım.
Ben yapayım.
Dur.
Ben basacağım onu.
Dur kızım. Evet arkadaşlar. Ramazan pidelerimiz fırınımızdan çıktı. Kızım çok güzel oldular ya. Maşallah. Arkadaşlar şöyle size göstereyim yumuşaklığını, çıtırlığını. Şimdi normalde böyle süt koyuyorlar pidenin içine. Bazı tariflerde onlar böyle poğaça gibi oluyor. Bu bildiğiniz gerçekten böyle Ramazan pidesi gibi pide oldu arkadaşlar. Şöyle
Ama bölemiyor. Tamam. Baba elin yanıyor biliyorum ama.
böyle gerçek pide arkadaşlar kauçuk gibi olur. Böyle süner pide. Yani bildiğiniz Allah çok sıcak. <laughs> Bildiğiniz böyle fırından alınmış gibi oldu. Kızım çok sıcak pide. Şöyle yapalım. Dur şimdi. Ne yapalım biliyor musun kızım?
Bir de çıkartamıyorum.
Bu senin piden mi?
Evet.
Şimdi bunun arkasına sen kendi logo, bizim logomuzu basacaksın mı kızım?
Evet.
Logomuzu basalım. Ondan sonra devam edelim.
Ben yapacağım onu.
Bak bakalım. Şöyle.
Şurası sıcak,
Bak
Ben yapacağım
dikkat.
şuradan.
ben.
Bak bir dakika, nereden tutacaksın biliyor musun kızım? Dur. Bekle göstereceğim. Çok sıcak çünkü. Buradan tutacaksın. Gel. Yukarıdan tut. Bekle. Bastır. Tamam. Çek. Dur olmadı. Şöyle bas. Tamam. Bak.
<laughs> Bir tane daha, bir tane daha.
Ama yeter kızım. Bir tane olduğu zaman yeterli. Çünkü çok fazla yaparsak her tarafı yakarız. Şöyle bizim kendi logomuz arkadaşlar.
Ve şimdi buna. Ve şimdi buna.
Kendi pidemiz arkadaşlar. Ama ona da mı yapalım kızım?
Evet.
Tamam, buna da yapalım.
Bak şurasına.
Neresine yapalım? Şurasına yapalım.
Yok orasına değil.
Yok yakın bir şey olabilir.
Bak burasına.
Dur orada görünmez kızım, şey olmaz.
Oo arkadaşlar.
Hı. Gördün mü? Bu bizim kendi pidemiz. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun kızım?
Sıcak değil mi?
Bak böyle çekmeye çalış bakayım. Kopar pideyi, pidenin kalitesini gösterelim. Bak çek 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 çek. Çek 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 çek. Eline tut tut tut. Tut çek. İyice çek. Hoppa.
Elim yandı.
Şimdi bak. Arkadaşlar böyle pide böyle pofuduk yumuşak olduğu zaman şöyle böyle pideyi sıkarsınız arkadaşlar, tamam mı? Şöyle sonra tekrar kendiliğinden düzelir. Yani fırın pidesi bu şekildedir. Kauçuk olur. Bu şimdi fırından çok çıktı, yeni çıktığı için dışı çıtır çıtır. Ama bayağı güzel oldu. Şöyle göstereyim. Yani bildiğiniz gerçek Ramazan pidesi gibi.
Bana yiyebilir miyim?
Kızım bunun fotoğrafını çekmedik biz ya. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Ramazan pidesi.
Ramazan pide ekmeği gibi tadıymış var.
Arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Afiyet olsun. Bizim sahura ancak yetişti. Şimdi biz bunu sahurda yiyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Mutlaka bu tarifi deneyin. Çok basit, kolay ve şey değil. Yani evde yapılmış pide gibi olmuyor. Çok güzel bir pide oluyor Ramazan pidesi. Şimdiden herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Nasıl olmuş kızım? Güzel olmuş mu?
Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İyi kalın. Hoşça kalın. İyi bakın. Bay bay.